Merhaba Paramanya Vizyon kanal takipçileri, ben Yüksek İhtisas. Bugün 25 Ocak 2019 Cuma ve yeni bir karakter kartımız geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben kolay kolay kart önermem. Bu kartı öneriyorum. Neden öneriyorum? Neden tavsiye ediyorum? Birazdan buna değineceğiz. Efsaneler arasına girecek kartlardan bir tanesidir. Evet, yanlış duymadınız, öyle. Özelliklerini okuyacağız. Özelliklerini birlikte inceleyeceğiz. Bundan önce belirtmek istediğim bir şey var arkadaşlar. Kara yarışçı Ceyda ücretli, opsiyonel ve şans eseri sadece bir yerden gelebilecek bir karakter kartı. Onun haricinde etkinlik içerisindeki normal paketlerinizle, etkinlik görevleriyle elde edeceğiniz sadece yarışçı Ceyda'dır. İkisinin arasındaki fark da oranlarıdır. Bu kısmı da birazdan sizlerle paylaşacağız. Peki oranları neymiş, özellikleri neymiş, kara yarışçı Ceyda'mız nasıl bir kartmış inceleyelim. Simge inşa ettiğinde veya simgene geldiğinde %90 ihtimalle 4 kare mesafedeki rakiplerini çekip %100 ihtimalle en pahalı simgene gönder. Hem çift çekirdekli manyetik çekirdek hem de arkadaşlar kusursuz bir seyahat rehberiyle donatılmış. Yetmemiş, rakibine ait bir kareye geldiğinde %33 ihtimalle kira ödemeden anında istediğin kareye git arkadaşlar, size muazzam bir savunma opsiyonu vermiş. %33 muazzam bir oran. Bunun üzerine cevheri de eklediğiniz zaman %35'e çıkmakta. %35'te imparatorunuz gibi düşünün arkadaşlar. İnşaat planınız gibi düşünün. Onlara göre kıyaslayın. Bol bol çalışacak bir savunma opsiyonu sunacaktır. Ve üzerine demiş ki eğer bu oran çalışmazsa %10 da ilave olacak. %2, %3 değil, %10, yani %33'lük oran. Rakibin yerine gittiniz çalışmadı, %43'e çıkıyor oranı. Gayet yüksek oranlarda çalışacak bir savunma opsiyonuna sahip. Onun haricinde ve rakibin bulunduğu kareye geldiğinde nakdinin %23 kadarını al ve %40 ihtimalle saldırı kartı al ki siz bu özellikle bu yetenekle arkadaşlar rakibinin bulunduğu kareye geldiğinde bu özelliğiniz çalıştığında rakibinizin seyahat rehberi vesairesi de çalışmıyor. Bunu da unutmamak lazım. Yani kart arkadaşlar son derece güçlü saldırı opsiyonlarıyla donatılmış. Birçok bu kart için farklı opsiyonda, varyasyonda arkadaşlar hem iflas hem de zafer için kombinler türetilebiliyor. Örnek olarak veriyorum. Kara delik olmazsa olmazdır. Hem saldırı hem savunma opsiyonu size sunacaktır. Kendine ait bir şehir kurma özelliği olmadığı için bir imparator ilave edebilirsiniz. Onun yanına arkadaşlar bir balon eklediğinizi varsayıyorum. Rakibinizi çekip en pahalı şehrinize fırlatırsınız.
Baloncuk silahıyla balonu alır, iki kere kira ödetirsiniz. Melek kesmeniz de varsa rakibinize çok zorlu anlar yaşatırsınız. Onun yanına işte proje kullanabilirsiniz ya da proje tercih etmezsiniz. İşte kask kullanmak zorundasınız. Neden olduğunu göstereceğim. Çünkü kartın kendi zar kontrol oranı biraz düşük. Yani kasksız oynayanlar da bu karakterde biraz zorlanırlar. Cevherler ve kaskla zar kontrolünüzü güçlendirmeniz lazım. Bir kask kart için gereklidir. Şöyle yapabilirsiniz. Baloncuk yerine kaskı koyduktan sonra baloncuk yerine proje de tercih edebilirsiniz. Yani opsiyonel bir karttır. Birçok farklı varyasyonda kullanabilirsiniz. Birçok saldırı özelliği zaten kartın kendisinde mevcut. 2 haftalık ek yetenek olarak da rakibine %120 daha fazla kira ödet ve %90 ihtimalle savunma yeteneğini iptal et. Evet, 2 hafta arkadaşlar bu kartı yenmeniz çok zor. Balon yerine mesela aykırı bir şey söyleyeyim size. Şimdi %100 kira muafiyeti olmadığı için bu kartta roket de kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir varsayımda bulunuyorum. Bir roketiniz var. İki kere size %100 kira muafiyeti sağlayacak. %33 kendi yeteneği artı %2 de cevheri de sayıyorum. %35 kira muafiyetini getiren arkadaşlar kendi yeteneğini de dahil edersek iki oradan arada iki kere de bu çalışsa, bir de meleğiniz çalışsa, bir de üzerine işte kredi opsiyonunuz var. 6-7 tane kira muafiyetiyle oyun oynayabilecek bir karttan bahsediyorsunuz. Sağlam bir karttır, güçlü bir karttır. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Artı 24 saat içerisinde karta sahip olursanız ücretsiz olarak kartın cevherine de sahip olacaksınız. Onun haricinde arkadaşlar eğer sadece yarışçı Ceyda'ya sahip olursanız 200 elmas, kara yarışçı Ceyda'ya sahip olursanız 500 elmas ve söylediğim gibi 24 saat içerisinde elde ederseniz arkadaşlar S Plus yarışçı Ceyda'ya da sahip olacaksınız. Her zaman olduğu gibi oyna kazanlarımız mevcut. Oyna kazanlarda üçlü oyun, sıralı, turistik, 3 oyun, 5 oyun ve 10 oyuna yine her zamanki gibi etkinlik kart paketlerinden de vermekte. Ben videoya geçmeden önce o görevleri tamamlamıştım. Değinmek istediğim bir diğer husus şu. Şimdi bu ücretli olarak karaya çevrilebilen opsiyonel bir kart. Şöyle dükkandan ben size göstereyim. Dükkandan göstermeden önce arkadaşlar şeyi size göstereyim ben. Karakterin normalinin, yani yarışçı kaskının, yani daha kolay sahip olabileceğiniz şeyin, kartın özelliklerini size anlatayım. Simge inşa ettiğinde veya simgene geldiğinde ve üzerine geldiğinde seyahat rehberi özelliğinin oranı Karasında %90'da, bunda o oran %75'e çekilmiş. Fırlatma oranı karasında %100'dü. Bunda yine aynı şekilde %75'e çekilmiş. Aynı zamanda arkadaşlar rakibin şehrine geldiğinde kira muafiyeti oranı %33'ten %30'a indirilmiş. Nakit çalma ve saldırı oranı da arkadaşlar %15'e %40 olarak belirlenmiş. Bu oranlar da gayet yüksektir. Şöyle düşünün, 3'te 3 yapmaz da 3'te 2 yapar. Kart güzeldir. Kartı tavsiye ediyorum. Değinmek istediğim bir diğer husus şu. Dükkanımızda sahip olabileceğiniz bir şey var. Özel teklifte arkadaşlar yarışçının cevheri, yani %2 kira muafiyeti ve harita içerisindeki istediğin bir yere git cevheri 777 elmasa da aynı zamanda sahip olunabiliyor. Cevheri tavsiye ediyor muyum? Evet, cevheri tavsiye ediyorum. Farklı kartlarda da kullanabilirsiniz. Örnek olarak veriyorum, biliyorsunuz cevher nadir çalışır ama nadir çalıştığında da bu hayat kurtarabilecek bir cevher. Şöyle düşünün, tam iflasın eşiğindesiniz, rakibin şehrine geldiniz, rakibiniz gülümsemeye başladı, bıyık falan burkuyor böyle. <laughs> Bir savunma opsiyonunuz kalmadığı halde bu cevheriniz birden çalışabilir ve size hayati önemde bir oyunu çevirme şansı sunabilir. 777 elmas pahalı değildir, alınabilir. Peki kartımıza sahip olabilmek için nelere sahip olmalıymışız, ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlar beyaz, yeşil ve kırmızı gömleklerimiz var. Bunlardan arkadaşlar birer tane topladığımız zaman S Ceyda'nın tokasına sahip olacağız. 5 tane Ceyda'nın tokasını bir araya getirdiğimiz zaman da bize yarışçı Ceyda kartını verecek. Ya da 20 tane yeşil gömleğe sahipsek arkadaşlar, işte burada asıl mevzu. Direkt kara yarışçı Ceyda şans eseri bize verilebilir ya da ekranda görmüş olduğunuz arkadaşlar Kara Nazlı, Karaberk, Kara Seda gibi kartlardan herhangi bir tanesi rastgele gelebilir. Tavsiye ettiğim çekiliş paketlerinden bir tanesi mi? Evet, gördüğünüz gibi kötü kart yok. Hepsi iş yapabilecek kartlar. Eğer 20 tane yeşil gömleğe sahip olursanız. Beyaz gömlek paketimize bakalım. Beyaz gömlek paketimizde de arkadaşlar yine fantastik kartlar mevcut. Yarışçı Ceyda ve Eda gibi. Beethoven, Ressam Kedi, Simay, Dilek, Güneş. Aşağıya indikçe biraz cıvımış Ezgi, Burak vesaire dahil edilmiş. O olmasaydı daha iyiydi tabii. Çünkü <laughs> muhtemelen bolca o paketten, o kartlardan verecektir. Evet, demiş ki arkadaşlar yarışçı Ceyda'ya sahip olduğun zaman bir VIP biletiyle Yani 5 tane VIP biletiyle yarışçı Ceyda'ya, yarışçı Ceyda'ya sahip olduktan sonra yarışçı Ceyda'yı da bir S VIP biletiyle arkadaşlar kara yarışçıya çevirebilirsin demiş. Peki bunun maliyeti nedir? Bunun maliyeti arkadaşlar direkt ben paramı verip kara yarışçı kartına sahip olmak istiyorum, benim param çok diyen arkadaşlarımız 450 lira görmüş olduğunuz gibi bir adet SVIP bilet arkadaşlar. 3000 liraya yakın bir rakama karta direkt sahip olabilirsiniz kara yarışçı kartına. Onun haricinde şöyle oyna kazanlardan elde ettiğimiz beşli paketlerimizi bir açalım. Neleri bolca veriyor hep birlikte görmüş olalım. Evet, beyaz gömleğimiz var. Gene beyaz gömleğimiz var. Bir adet yeşil gömleğimiz. Bir beşli paket daha çekiyoruz. 2 adet yeşil gömlek ve beyaz gömleğimiz mevcut. Zannedersem bir tane de ücretli çekelim. Şu an elmas miktarım arkadaşlar, bir önceki etkinlikte yine çok fazla elmas tükettik. Elmas miktarım çok az. Etkinlik süresi içerisinde yine elmas oyunlarından vesairelerden toplayıp elimden geleni yapmaya çalışacağım. Her zaman olduğu gibi. Şimdi en basit örneğiyle şöyle bir bakalım etkinlik penceremize. Daha şimdikten arkadaşlar 15, 20, 20 tane beyaz gömlek istiyormuş. İsterseniz hazır videodayız. <laughs> Hadi hazır videodayken neyse halimiz o çıksın falimiz diyoruz. BC sınıfı kartımız yok. Yanlışlıkla bir etkinlik kartı satmayalım. Şöyle yapalım. Son çıkan demeyelim de sınıf diyelim. Sınıftan bir 5 tane daha kartımızı satalım arkadaşlar. Sizin için de bir çekiliş yapmış olalım beyaz gömleklerimizle. Şöyle bir çekiliş daha yapacağız. Evet. Bir beşli çekiliş daha yapıyoruz. Evet, bir yeşil daha çıktı. Faydalan diyor. Evet, bakalım arkadaşlar. Beyaz gömlek paketinin oyunculara hediyesi neymiş? S <laughs> Seda'ymış arkadaşlar. Aşağı yukarı 20. falan Seda'm olmuş oldu. SS Plus'ı. Dediğim gibi oradan kolay vermeyecek tabii ki. Umarız yeşilli 20'lik paketi deneme şansınız da olur. Belki onu da deneyebiliriz. Onun için de bir video çeker hazırlarız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi benim arkadaşlar eksiğim şu an bir tane beyaz, iki tane yeşil ve 5 tane kırmızı gömlek. Yani etkinliğin en zor çıkacak kartı kırmızı gömlekmiş. 5 tane kırmızı gömleğe sahip olursanız karta sahip olacaksınız demektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Paramanya Vizyon Facebook ve YouTube kanalını takipte kalın. Ay sonuna kadar PR Vizyon kodlu kupon kodunuzu girerek Arkadaşlar 120 elmaslık ödülünüzü almayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın efendim, saygılar.